Hazır çocuklar uyuyorken ben onlara bir hediye alayım. Oh be, çok yoruldum. Biraz dinleneyim bankta. Siz de kimsiniz?
Miss Katie Shrail out, Katie America. Bun and Tadna back.
Ah. Kaçar sana, n'oldu böyle?
Kötü İsrail ile Amerika dövdüler.
Merak etme, onlar gününü gördü. Hey Çin. Efendim kanka. Ambulansı çağırdın mı? Çağırdım, yoldalar. Neredeyim ben?
Hastanedesin amca.
O çocuklar, siz mi geldiniz?
Evet Yaralandı, duyduk hemen geldik.
Biz gidelim, Ayıgomibricks'in konuşması var.
Evet arkadaşlar, seri yakında devam edecek. Abone olup like atmayı unutmayın.